İbrahim'in restoranına hoş geldin. Merhaba. Bu sabah restoranımı açıyorum. İlk müşterilerimi bekliyorum. Merhaba Pepee. Bugün yalnız mısın?
Merhaba İbrahim. Hayır, ben Şila'yla kahvaltı yapmaya geldim. Günaydın İbrahim.
Şila, hoş geldin. Kahvaltıda ne istiyorsunuz? Size bugün ne yapayım?
Şila, ne istersin? Bilemedim Pepee. Peki omlete ne dersin? Ya da menemen de isteyebiliriz. En iyisi İbrahim'e soralım.
Evet, düşünebildiniz mi? Bugün ne yemek istiyorsunuz?
İbrahim, sen bize bir şeyler öneriyor musun?
Tabii ki de. Kahvaltıda menemene ben bayılıyorum. Hadi menemen yapalım. Menemen için yeşil oyun hamurunu alıyorum. Bu biber olacak. Ve bu da soğan. Hadi başlayalım. Evet, soğan yapmaya başlayalım. Unutma, ben restoranımdaki tüm yiyecekleri oyun hamurundan yapıyorum. Ve oyun hamuru oyuncaklar için. Biz onu yiyemeyiz. Bak, burada birbirinden farklı şekillerim var. Benim soğan şekline ihtiyacım var. Şimdi de yeşil oyun hamurundan biber yapacağım. Biber. Hah, burada. Ve şimdi de domates yapacağım. Hah, burada domates yok. Diğer kalıbımı alıyorum. Bak, burada yepyeni doğrama tahtalarım var. Ve onları ters çevirirsem de kalıplarım var. Domates neredesin? Bu brokoli, portakal, muz, salatalık. İşte domates. Domatese bayılıyorum. <laughs> Sen domates seviyor musun? Evet, tıpkı sosis gibi oldu. Ama bana bir parça lazım. Hop buraya. Woohoo! Bakalım domates oldu mu? Woohoo!
Sebzeler hazır. Şimdi doğrama tahtamda onları doğrayacağım. Unutma, ilk başta soğan ve biberi doğrayacağım. Soğan alıyorum. Evet, biber ve soğanı kızarması için tavaya ekliyorum. Ve birazcık zeytinyağı. Normal yağ da olabilir. Ben bir şefim, mutfağımdayım. Domatesleri kesmeyi unuttum. Hadi domatesleri keselim. Baksana ben de yapabiliyorum. Hoppa! Huhu, huhu. <laughs> Uhu. Gördün mü ne yaptım? Hadi birlikte yumurta yapalım. Yumurtalar kaseye. Ve şimdi de onları karıştırıyorum. Tuz ve karabiber. Önce tuz atıyorum.
Ve bu da karabiber.
İyi yaşa. İyi yaşa.
Teşekkür ederim. Menemen hazır olmak üzere. Şimdi ocağa çay koyacağım ve masayı hazırlayacağım. Hatırlıyor musun? Bu bardakları biz beraber boyamıştık seninle.
Wow, ne kadar güzel bardaklar.
Çay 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 zamanı. Ha, menemen hazır. Hadi onu servis edelim. Bu Şila için. Ve bu da Pepee senin için. Afiyet olsun.
Mükemmel. Bayıldım İbrahim. İbrahim, eline sağlık, çok güzel. Çay çok lezzetli. Çok lezzetli bir kahvaltı. Teşekkürler İbrahim.
Afiyet olsun. Unutma, kahvaltı çok önemli. Her gün kahvaltı yapmalıyız. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz. İbrahim'in restoranına hoş geldin. <gasps> Ay, biraz önce uyandım ama bir an önce restoranımı açmam lazım. Her an müşterilerim gelebilir. Hadi birlikte açalım.
Sonunda geldik. Evet Marshall, çok açım. Ben daha çok açım. <laughs> Hadi yemek yiyelim. Evet. <laughs>
Kimler gelmiş, kimler gelmiş? Merhaba Marshall, merhaba Chase, Rubble, sana da merhaba. Ne yemek istersiniz bakalım?
Ben kıymalı gözleme istiyorum. Ben de peynirli gözleme istiyorum. Ben de patatesli gözleme.
Tamam tamam. Oo, anlaşılan bugün gözleme günü. Hadi birlikte gözleme yapalım. Ve gözleme için ilk önce hamur alıyorum.
3 gözlemem olduğu için hamuru 3 parçaya böleceğim. Birinci parça, ikinci parça ve üçüncü parça. İlk hamur hazır. Hadi sıra ikincisinde. Ve son hamur da tamam. Şimdi de içlerini hazırlayacağım. Hadi önce kıymayla başlayalım. Evet, bu bir kıyma makinesi. Şimdi oyun hamurumu onun içine koyacağım ve kıyma yapacağım. <gasps> Baksana, ne kadar güzel bir kıymam var. Evet, ilk başta kıymalı gözleme yapacağım dedim ve onu yapmaya başlıyorum.
Sanki kıyma kokuyor.
Evet Rubble, sen çok aç görünüyordun. O yüzden ilk seninkini yapıyorum. Peki sıradaki kiminki olsun?
Ben peynirli istiyorum.
Tamam Marshall, şimdi de seninkini yapacağım. Sonra da Chase'inki. Hadi Marshall'ınkini yapalım. Bak, beyaz oyun hamuru peynir. Şimdi onu küçük küçük parçalar yapacağım ve hamurun üstüne koyacağım. Evet, o da hazır. Hadi kapatalım. Peynirli hazır. <gasps> Hadi kıymalıyı bir kere çevireceğim. Sonra hemen alacağım. Evet, onu çeviriyorum. Hop. Ve şimdi de peyniri yanına koyacağım. Hadi patatesli yapalım. Şimdi de onu keseceğim. <gasps> Kıymalı hazır bile. Hadi onu servis edelim.
Rubble, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben de, ben de, ben de. Ben de istiyorum, ben de.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Hemen getiriyorum. Hadi patatesliği de kapatalım bir an önce. Gözlemenin yanında çay çok güzel olur. Hadi çay servisi yapalım. Ve sizinkiler de hazır. Oh, gördün mü? Rubble bitirmiş bile.
İbrahim, tabii ki de bitirdim. Çünkü o mükemmeldi. Bence bizimkiler de çok güzeldir. Hemen tadına bakacağım. Ben de bakıyorum.
Ve şimdi de çay zamanı. Afiyet olsun. Ben okula giderken annem beslenme çantama sürekli gözleme koyardı. Sen gözlemeyi seviyor musun? Ben bayılıyorum.
Bu gözleme mükemmel. İbrahim, böyle güzel gözleme yapmayı nereden öğrendin? Çay da mükemmel. İbrahim, peki böyle güzel çay yapmayı nereden öğrendin?
Bu benim işim. Hepsi bir sır. Sırrımı söyleyemem, kusura bakmayın. <laughs>
Teşekkürler İbrahim. Gerçekten her şey çok güzel ve lezzetliydi.
Hepinize afiyet olsun. Sen de gözleme yemeyi unutma. Ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutma. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz.